Evet arkadaşlar, bugün üçüncü günümüz. Ee, nemimiz elli iki, sıcaklığımız otuz yedi nokta sekiz. Evet, yine döndüreceğiz yumurtaları. Sonradan doluluklarına bakacağız. Şöyle çıkartalım. Şöyle fazla soğumadan yumurtalarımızı döndürelim. Profesyonel kamerayla çekiyordum ama damarlaşma netleştiremiyorum, damarlaşma gözükmediği için. Telefonla çekeceğim, inşallah görüntü güzel olur. Bu arada horozların hepsi gitti. İki beyaz, iki siyah kaldı. Bir tanesi takımda duracak. Diğeri de yedekte kalacak. Herkes tavuk soruyor ama tavuğumuz tabii ki kalmadı. Yani şu anda tavuk vermiyorum. Horozlar çok çıkmıştı. Evet, şu anda hepsini çevirdik. Ee, birkaç tane de yumurtaya bakalım. Evet, şimdi birkaç tane de yumurtaya bakalım. Damarlaşma başlamış mı, başlamamış mı diye. Şu anda pek gözükmüyor bunda. Tabii dördüncü, beşinci gün daha fazla gözükür. Bunda ufak ben görüyorum ama tam ağının üstünde. Bunda hiç gözükmüyor.
Bunda da ufak bir damarlaşma gözüküyor. Hemen üçün üstünde ufak da olsa damarlaşma var. Tabi dediğim gibi dördüncü, beşinci günün daha fazla belli olacak. Bunda da gözükmüyor. Tabi telefonda da fazla gözükmüyor artık damarlaşma. Ama ben ufak tefek görüyorum. Bunda yok. Buna da ufak tefek gözüküyor. Ama tabii ki kamerada fazla belli olmuyor. Bunda da fazla gözükmüyor. Dediğim gibi dördüncü, beşinci gün bunlar yavaş yavaş netleşir. Evet, yumurtalarımızı çevirdik. Kapağımızı örttük. Makinemizi çalıştırdık. Nem kendine geldi. Ee, baktım. Suyu var. Bu bize yeter. Sabah tekrardan koyarım. Şimdilik bu kadar.